Geçen haftayı bay geçirmişti Fenerbahçe. Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe'sini, Fenerbahçeli futbolcular taraftarını çok özlemiş. İşte tribünler Kadıköy'de Şükrü Saracoğlu stadında Fenerbahçe taraftarı. İki takım oyuncularının oyun alanına gelmelerini bekliyoruz. Kadıköy tarihi akşamlarından birini yaşıyor. Muazzam bir taraftar topluluğu. Minikler, Allah sizlere şifa versin. Sağlık, sıhhat versin. Maç başladı. Fenerbahçe başlıyor mücadeleye. Leroy Fer. Pres var. Crespo girdi araya. Crespo şimdi Valencia'ya. Efecan gol şansı, gol! Gol! Kadıköy'de Fenerbahçe golle başlıyor. Rossi, Rossi, Rossi. Beşinci dakika. Şükrü Saracoğlu stadında Fenerbahçe bir sıfır önde. Efecan dokundu. Dokunduğu top Rossi'ye pas oldu, Rossi. Sağ kanada Kandeyaş'a. Kandeyaş topu aldı. Kandeyaş kontrol etti. Kandeyaş ceza sahasına, kale sahasına doğru bir dokunuş. Yandan dışarıya. Sekizinci dakika. Alanyaspor beraberlik gole yaklaşıyor. Bir kez daha izliyoruz bu arada. Crespo da geldi. Prese katıldı Efecan. Gustavo yükseklik kazandırıyor. Gustavo Henrique. Valencia iyi kontrol etti. Valencia döndü. Valencia vuruyor son anda. Runarsson. Valencia kontrol etti. Döndü vurdu Runarsson. Alanyaspor futbolcunun presi var. Rossi döndü. Rossi şimdi içeriye yaptı ortayı ceza sahasına. Furkan. İşte Furkan'ın dışarıya attığı top. Rossi kullanıyor köşe vuruşunu içeriye. Kale sahasına gol! Gol! Kadıköy'de farkı ikiye çıkarıyor Gustavo Henrique. on yedinci dakika. Fenerbahçe şovu. on yedi dakikalık bölümde arka arkaya goller. Gustavo kale sahası içi bomboş kaldı. Vurdu kafayı, gol attı. Gustavo Henrique. Ahmet Aslan'a doğru. Efkan duvar pası. Crespo itirazı var. Alanyaspor futbolcuların oyunu devam etti. Ahmet Aslan. Şimdi Kandeyaş bir orta. Altay'ın kucağına. Sizler de izliyorsunuz. Farklı farklı açılardan pozisyon ekranlarınızda.
Ceza sahası içinde bu arada Pedro. Karambol yerde kaldı. Ve beyaz noktayı gösteriyor karşılaşmanın hakemi. Hüseyin Göçek beyaz noktayı gösterdi. Penaltı kullanacak Fenerbahçe. Fatih müdahalesi ve penaltı kararı. Pedro. Pedro geldi. Pedro Runarsson. Atak devam ediyor bir vuruşla. Kaleci kurtardı. Runarsson. Pedro böyle geldi. Runarsson uzandı ve kurtardı. Efkan. Emre girdi araya. Top aldı Emre. Emre, Emre pasını verdi. Valencia'ya gelmedi. Ceza sahası dışından vuruş. Gol! Mükemmel, mükemmel, nefis bir gol. Crespo, Crespo, Crespo. kırk beş artı dört. Ayağının dışıyla tam köşeye. Mükemmel bir gol. Jeneriklik bir gol Crespo'dan. Fenerbahçe'nin hata sürüyor. Valencia, Valencia, Valencia. Hüseyin Göçek bir şey yok dedi. Leroy Fer. Tekrar Fatih. Balkovic. Balkovec'in pası. Efkan hareketlendi. Efkan bir aşırtma. Üstten dışarıya. Crespo. Kazandı Fenerbahçeli futbolcular. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. İrfan Can. İrfan pasını verdi. Sol tarafa Lincoln. Kale sahasına gol! yetmişinci dakika Valencia. Kadıköy'de gol yağmuru devam ediyor. Enner Valencia. yetmişinci dakika. Fenerbahçe dört, Alanyaspor sıfır. Gol Valencia. Fenerbahçe'nin en fazla gol atan oyuncusu. Ferdi pres yapıyor, günün çok çalışkan, mücadele eden oyuncularından bir tanesi. Fatih, Fatih pasını verdi. Attila Szalai. Attila Szalai pasını verdi Valencia'ya. Valencia, Valencia rakibin alana geldi. Valencia, Valencia, Valencia avantajı bıraktı hakem. Valencia bekledi. Valencia şimdi pas. İrfan Can Kahveci. İrfan Can döndü. İrfan ceza sahasında. İrfan! İrfan Can Kahveci beş sıfır. Kadıköy'de Fenerbahçe şov devam ediyor. İrfan Can Kahveci. Şükrü Saracoğlu stadında Fenerbahçe İrfan Can Kahveci ile skoru beş sıfıra getiriyor. Efe. Efecan sol kanada Oğuz'a doğru. Oğuz tek başına gidiyor. Oğuz Aydın ceza sahasına girdi Oğuz. Çaprazda Oğuz kaleye doğru gönderdi Altay.
Crespo koştu. Şimdi Crespo'ya. Crespo içeriye doğru göndermek istedi. Crespo savunmanın müdahalesi. Lincoln. Lincoln. Leroy Fer. İrfan Can. Tekrar Arda. Arda'nın pası. Batshuayi döndü. Batshuayi karşı karşıya. Batshuayi. yüzde doksan dokuzluk gol şansı. Batshuayi karşı karşıya. Arda. Samba. Pasını verdi. Erencan hareketlendi. Erencan karşı karşıya. Erencan gol pozisyonu. Bir çalım attı. Altay. Targhalline sağ kanada Oğuz'a doğru. Oğuz top aldı. Oğuz. Erencan içeride, Oğuz üzerine gitti rakibin. Oğuz ceza sahasında kaleye doğru gönderdi, penaltı. Hüseyin Göçek beyaz noktayı gösterdi. Bu arada yardımcı hakem İbrahim Çağlar Uyarcan bayrağını kaldırdı. Şu anda pozisyona bakılıyor büyük bir ihtimalle. Sarı kartı iptal ettim diyor. Ve offside kararı. Ve Hüseyin Göçek Kadıköy'de son düdüğü çalıyor. Fenerbahçe beş, Corendon Alanyaspor sıfır maçın sonucu.